Hayırlı akşamlar. Ne bakıyorsunuz? Siz de böyle büyüdünüz işte. Ne yapıyorsun lan sen? Kızımla biz tavuklarımızı da doyuralım. Gel. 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 Gel yavrum gel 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 gel. Diyorsunuz ha, gel bili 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 bili. Bilin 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 gelin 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 gelin. Gel. Gel kızlar gel gel haydi. Gel mama mı yiyeceksiniz? Gel yavrum gel. Allah. Al baba. Al. Dağların babasısın baba baba. Ah.
Coşturuyorum buraları baba.
Ah. Keçi anne. Sen neredesin kız?
Abo. Bak bak nereye çıkıyor bak bak.
Ha, keçi anne nerede? Doğurdu mu ne yaptı bir yerlerde? Gel kızım gel haydi gel. Gel bili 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 bili. Gel bili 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 bili. Savaş. Kızım görüyor musun sen tavukları, ördekleri, kazları? Sen gaza gelme ha.
O, o halinden memnundur şu anda.
Gel bili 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 bili. Hı. Gel.
Allah. Ben düşmezsem iyi. Ayna sak dikkat et düşme ha sakın. Anam.
Gel çocuk bahçesinde. Keçi anne yok, hakikaten doğurdu mu ne yaptı kız?
Vallahi bilmiyorum ben görmedim.
Haydi gel. Vallahi keçi anne yok. Acaba ormanda doğurdu mu ne yaptı?
Coş. Keçi anne nerede lan?
Nerede kızım anneni?
Nerede anneniz?
Vallahi bak panik yaptım yemin ederim ben şimdi.
Ay. Gelir inşallah ya.
Bak oraya çağırıyor ya. Gel bakalım ormana kızım.
Gel bakalım hadi.
Hadi. Vallahi bunlar da öyle götürüyorlar beni ama. Hadi götürün beni gel. Hadi yavrum. Nerede keçi anne? Nerede yavrum nerede? Bunlar da arıyorlar onu. Ay Özlemim de arıyor. Allah Allah. Nerede yavrum annen? Nerede aşkım? He çağıralım hadi kızım. Götürün beni hadi yavrum. Hadi. Ormana doğurur mu acaba? Hani yavrum annen? Bak onsuz da durmuyorlar.
Yok yavrum ya. Yok. Allah Allah. O memeleri çok gerilmişti sabah. Doğurur mu acaba ormanda? Harbi panik yaptım acayip. Dur yavrum dur oğlum, bu da çok vuruyor insanı. Allah Allah. Biri mi tuttu, ne yaptı? Ama tutturmaz o kendini ya. Yabancıya hiç yaklaşmıyorlar çünkü. Of. Ay. Hani yavrum Coşkun, git yürü bul da gel yürü. Keçenneyi bul da gel yürü oğlum hadi.
Keçi anne!
Ay aklıma türlü türlü şeyler geliyor.
Keçi anne!
Hani oğlum keçenne? Nerede kızım anneniz? Nerede yavrum? He bebeğim. Ağacı noktaya getireyim de.
Keçi anne! Annenizi bulun hadi.
Salmamam mı gerekiyordu acaba bu durumda? Anlamadım ki ben.
<laughs> Ben buraya çıktım ama nasıl ineceğim? <laughs>
Kedicik de geliyor. Nasıl mincen? Sen ne bir işime yarayacakmış gibi geldin acaba?
Ama benden kaçıyor ha.
Kim? Kedicik mi? Tabii onlar. <clears throat> Ha, bağır bağır.
Keçi anne!
<clears throat> Vallahi şaka falan yapmıyoruz arkadaşlar ha.
Keçi anne!
Of.
Bir ses geliyor, bunların sesi mi o?
Bunlar bunlar onu çağırıyorlar.
Çağırın annenizi hadi gelsin. Ne?
Aa. Akşam da oluyor, karanlık oluyor.
Keçi anne!
Bu gece uykular haram. Olmaz inşallah.
Çok tatlı bu ya. Sen çok tatlısın ya.
Pancar çorbası.
Sen çok tatlısın ya. Sen nereden gördün ya sen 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 sen?
Mısır unu. Bir gün bekleyince böyle olur aynı.
He?
Gel buraya gel. Gel.
Ay yavrum benim. Ekip aramada.
Keçi anne! Şu yukarıdaki şeydi. Ay, aşağıda be beyaz çuval varmış.
Yok be yavrum. Oh.
Yatıyor onu zannettim. <laughs> O değilmiş.
Ay keşke. Geç anne.
Coş beni yiyor şu anda anne.
Vurur yavrum dikkat et.
Anne!
Ha.
Ay, git lan buradan. <laughs> Sırtıma şey yaptı. <laughs> Sırtıma çıktı.
Ne yaptın la?
Sırtıma çıktı.
Git bul git bul yürü.
Anneni bul anneni.
Dur dur onu yeme.
Ama daha severin üstüne çıkar, dikkat et.
Ha vallahi çıkar ha. Git lan yürü. Ay.
<laughs> Ah keş anne ah. Bizi çıkarttı dağların başına.
Vallahi yok ya.
Abo. Ya dikkatli gel anne valla.
Ben alışkınım.
Sen alışkınsın da ben şu an arkamı göremiyorum, düşecek gibi. <laughs> Ay.
Harbi nerede bu hayvancağızım ya?
Sarı sarı pisi Garfield bu. Oh. İnşallah aşağıdadır. Gel aşağılara bakalım.
Ne yapmam gerekiyor bu durumda?
Bilmiyorum vallahi ben.
Abim de gitti bugün.
Hadi aşağılara bakalım. Yukarıda yok belli.
Vallahi bütün gün buralardalardı. Hep dışarılardaydık. Biz bir yemek yemeye girdik. Abimi yolcu ettim. <clears throat> Aa işte akşamları da yem veriyorum ben tavuklara aç yatmasınlar diye. Şimdi fark ettim öbürleri gelince.
Ah, anne tırmaladı.
Onlar hiç ayrılmaz çünkü birbirinden.
Tırmalama.
Pisti.
Pisi. Sen de beni niye tırmaladın? Bak bak.
Gel. Vallahi bunu aldım ha şimdi daraldım. Ne yapacağım ben şimdi? Akşam önümüzde karanlık.
Gelir ya birazdan o.
Nerede yavrum? <clears throat> Gittin alın gelin annenizi yürü.
Hadi anneniz nerede?
Buraya mı eğiliyorlar ama ormana mı eğiliyorlar?
Onlar, onlara ses çıkmıyor ki. Oraya mı eriyorlar?
Evet.
Al. Keşke gidip alma şeyleri olsa.
Bizim köpekler de hiç köpeklik yapmıyorlar vallahi. Öyle yatıyorlar.
Aşağı bakalım gel hadi.
Gel yavrum haydi haydi haydi.
Pisi hadi Garfield gel.
Haydi gel. Gel anne haydi.
Gel Garfield.
Haydi ne var burada?
<laughs> Ben onun adını Garfield koydum. <laughs> Hoş.
Haydi gel haydi.
Bana gelmiyor bak ha. Sana hemen geldi, okşattı kendini.
He. Onlar biliyorlar yavrum.
Ama şu geldi. O geldi, o gelmedi.
He.
Ama beni tırmaladı o.
Gel. Ha.
Oh, hadi bakayım, yürüyeyim bakayım.
Haydi.
Annem Seval'i taşıyor.
Ha.
Yürü yavrum.
Hadi annenizi bulun gelin hadi.
Yürü. Keçi anneyi alın da gelin yürü.
Coş hadi.
Yürü yavrum.
Annenizi alın gelin hadi. Hadi bakayım.
Hadi çocuğum.
Hadi.
Allah Allah.
Oh.
İçeri girmek yok bugün.
Vallahi ya.
Tek onu onu sen. Yürü.
<laughs> Hadi bakayım yukarıya. Hadi giderler inşallah. Bak gidiyorlar. Hadi yukarı gidin yukarı. Bak kedi kovalıyor. <laughs> Hadi gidin annenizle beraber gelin hadi. Oh. Annem de çok güzel yapmış buraları. Hep kupkuru altları. Çok güzel. Ahır da güzel. Bayağı düzenleme olmuş yani her yer süper olmuş. Ay.
Yayıp da çalışıyor. Şunun fişini sök.
Aynen.
Fişini de taktım ahırı.
Tamam.
Ay nasıl çağırıyorlar yavrum ya.
Ee.
Yem sıcak oluyor ya, kediler buraya geliyor.
Oh.
Ay nasıl arıyorlar bak ona.
Of.
Allah Allah.
Bak. Elim üşüdü ha. Sen bu soğukta iyi çalışıyorsun anne.
Ne yapayım? Çalışan insan üşümüyor.
Eş.
Kız.
Bal kız, can kız, sütçü.
Ay tırmık, tırmık nerede?
Sütçü, rahat dur. Oh. Temizlik vakti.
Gitti zaten.
Annelerini arıyorlar hala.
Kim?
Keçi anne.
He.
<laughs>
Arayacağız şimdi yazma, bunu atayım da. Yine arayacağım.
Yok şey keçiler de arıyor ya onu diyorum.
Evet keçiler arıyor ya. Durmazlar ki ayrı onlar.
He.
Ay yavrum ya. Abim de üzüldü şimdi aradı. Söyledi.
Aş, maşallah.
Bal kız.
Bal kız.
Sütçü ekmek mekmek atma ha.
Sütçü beni yalıyor.
Görüyor musun işi?
İş bitmiyor ki burada. Hem, hem de bu soğukta valla. Maşallah sana.
Vallahi ben hiç üşümüyorum değil mi? Bak gidiyor hayvanlar arıyor.
Evet. İnce temizliğini yap. Bunlar beni...
Önden aldım ya o yüzden az çıktı.
Bunların arasında kalmak. <laughs> Biri sağdan biri soldan. Sütçü, sütçü beni yemek zannetti herhalde.
Keçi anne muhakkak soğurdu.
Bal kız bir şey yapmıyorum sana.
Aman bak. <laughs> Ne oldu kızım? Ne oldu sana? Ben mama değilim. Ben mama değilim.
Ha.
Çıkalım mı hadi?
Ha, hadi çıkalım.
Düt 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 düt. <laughs> Hadi bakalım. Aman bu tarafa kaçmasınlar.
Kapıyı kapatalım.
Kapatıyorum, geliyor. Hadi. Vallahi soğuk.
Hadi bulun da gelin la yürü keçi anneyi.
Yukarı, yukarı bitti, aşağıda dolaşıyorlar şimdi. Hadi bakalım.
Tavuklar bayılıyorlar gübreye.
Arabam şekil, önümden çekil.
Vallahi canım çok sıkıldı ya.
Gelir ya belki.
Ama karanlık oldu yavrum ya.
Anne. Bu saate kadar gelmesi lazım değil mi?
Yani bunlar gelmez. Onlar ayrılmaz birbirine.
Aman yanına giderdi. Ne bileyim ben.
Hele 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 pis. İn aşağı.
<laughs> İn aşağı, in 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 in.
İn aşağı çabuk. İn kız. Pişt. Ana o horoz beni öldürecek.
<laughs> Çapkın mı o?
Aa.
Çapkın. Bir şey yapmadık tavuğuna.
Bir sürü kümes var. Girmiyorlar bir ağacın tepesine çıkıyor.
<laughs>
Gel benim tepeme çık gel.
Sen tepene çıkar inmek istemiyor anne.
Aynen.
Türüyorlar.
Tepeyi seviyorlar. Ben de yükseklerde olmak istiyorum ama zor. Çalışacaksın çalışacaksın.
He, çalışmayan öyle şey yok.
Ha, öyle kanat çırpmayacaksın yalandan.
<laughs> Hiç.
Ne oluyor?
<laughs> Onlar da işte şey yapıyor. Demek aralarında hain var. <laughs>
Vallahi gözüm yollarda kaldı yemin ederim.
Uy. Ağzımdan dumanlar çıkıyor. <laughs> Anne sen üşümedim diyorsun.
Şu hayvanların kapısını kapatayım da.
Abo. Ee, kapat onları.
Aşkım geldi hemen çağıracağım sizi biraz.
Uş, nasıl bakıyorlar ya? Vallahi var ya.
Biraz arama işlerim var.
Maşallah ya. Beni bilmiyorlar, annemi nasıl biliyorlar?
Gel. Ay.
Hadi bakalım düşün.
Git bu keçi.
Hadi anneyi bulmaya gidiyoruz.
Keçanne yok gel.
Hadi bakalım.
Keçanne yok.
Hadi bakalım.
Keçanne.
Keçi anne.
Geliyorum anne. Bu sırtıma çıkacak yine. Allah. Sırtıma çıkma bak Josh. <laughs> Yürü önden önden hadi bakalım. Hadi yavrum. Hadi yavrum. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Haydi haydi. Annen nerede? Annenizi bulun hadi. Hadi oğlum. Bak bak bak. Seni yaramaz seni. Muko, keçi anneyi gördün mü? Vay vay vay. Hadi Garfield, Muko. Josh, annenizi bulun. Oy. Josh'un annesini bulun hadi. Keçi anne. Vallahi yok ya. Of. Muko. Keçi anneyi görmedin mi? Bak bak. <laughs> Nasıl oynuyorlar ya.
Allah Allah. Neyse, haberdar ederim sizlere. Vallahi çok üzgünüm. Moralim çok bozuk şu an. Bir yerde doğurmuş olmalı ya da başka bir şey getirmek istemiyorum aklıma.